Evet arkadaşlar, bugün sizinle havludan ayıcık yapıyoruz. Biraz hızlı olmamız lazım. Süremiz bitecek çünkü. Hemen şöyle kıvırıyoruz. Şöyle döndürüyoruz. Şöyle döndürüyoruz. Sonrasında böyle yapıyoruz. Böyle. Şöyle yapıyoruz. Hemen lastik toka alalım. Kolay zaten arkadaşlar. Durun bir dakika. Eteği de gözüksün bebeğimizin şöyle. Süremiz bitmek üzere. Şöyle yapıyoruz. Şöyle şöyle. Tamam. Şöyle yaptık. Durun bir dakika. Ben kendim de bakayım ayıcığıma. Ayıcığıma kendim bakmayacaksam neden yapıyorum? <laughs> Ah, elim çok acıyor. İnşallah kopmaz. Biraz konuşkan biri olarak sizinle sohbet ediyorum. Ne güzel YouTuber'ım. YouTuber değilim tam olarak. Ama inşallah olacağız.